Merhaba, Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. Bugün 30. dersteyiz. 30. ders yine bir önceki günün manevi seviyesiyle devam ediyor. Bir önceki günün dersi olan Tanrı gördüğüm her şeydedir dersinin bir devamı niteliğinde Tanrı'nın neden gördüğümüz her şeyde olduğunu açıklayan bir ders. Tanrı gördüğüm her şeydedir çünkü Tanrı benim zihnimdedir. Bugünün dersi vizyon için bir sıçrama tahtasıdır. Bu düşünce sayesinde tüm dünya gözlerinizin önüne serilir. Dünyaya bakarsınız ve daha önce orada hiç görmediğiniz bir şey görürsünüz. Daha önce gördüklerinizi artık görmeyeceksiniz. Bugün yeni bir yansıtma şeklini öğrenme aşamasındayız. Dış dünyada görüp hoşlanmadığınız şeylerden kurtulmaya çalışmayı bırakıyoruz. Tam tersine zihnimizde olanın dünyadaki yansımasını görmek istiyoruz. Çünkü kaynak zihnimizdir. Böylece gördüğümüz şeyi kendimizden ayrı tutmak yerine onunla bir oluruz. Vizyon ile sizin görüşünüz arasındaki en temel fark budur. Yani aslında gördüğüm dünyayı ben yarattım diyoruz. Bu gördüğüm dünya illüzyonlardan ibarettir diyoruz. Gördüğüm her şeye anlamı ben yükledim diyoruz. Önceki derslerde bu konular geçti ve aslında sadece geçmişi gördüğümüzü konuştuk. Gördüğümüz her yerde geçmişin olduğunu ve aslında zihnimizde ne varsa gördüğümüz dünyayı yansıttığımızı konuştuk. Ve Mucizeler Kursu diyor ki zihnimizde aslında Tanrı var. En derinlerde. Bizim hatırlamadığımız bir yerde. Belki günlük hayatımızda karşılaşmadığımız, temas etmediğimiz bir zihinsel alanda tanrısal enerji var. Tanrı'nın bir parçası olduğumuz bilinç düzeyi var. Fakat ona erişemiyoruz. O burada değil. O yüzden aslında kendi illüzyon realitemizi yaratıyoruz. Ve bu dersin amacı aslında bizim o kendi içimizdeki tanrısal alanla temas kurmak. O yüzden eğer Tanrı benim içimdeyse, zihnimin derinliklerinde Tanrı varsa o düzlemden gördüğüm dünyayı yaratmalıyım. Fakat Tanrı'nın olduğu yere biz maskeler koyduk, perdeler koyduk diyor kurs. Tanrı'nın önüne korkular, kaygılar, endişeler, düşünceler, beklentiler, istekler, yorumlar, yargılar, birçok şey koyduk. O yüzden aslında Tanrı'yla uyumlu bir yaratımı deneyimleyemiyoruz yaşadığımız realitede. Bugünün dersi gün boyunca mümkün olduğu kadar sık uygulanmalıdır. Her boş anınızda çevrenize bakarak dersi içimizden tekrarlarken dersin şu an gördüğünüz veya eğer görüş alanınızda olsaydı görebileceğiniz her şeye uygulanabileceğini fark edin. Vizyon yakın veya uzak gibi kavramlarla kısıtlı değildir. Bu düşünceye alışabilmenize yardımcı olabilmek için bugünün dersini uygularken gördüğünüz nesnelerle çalışmanın yanı sıra Görüş alanınızın dışında olduğunu bildiğiniz nesneler ile de çalışın. Vizyon, yakınlık veya uzaklık gibi kavramlarla sınırlı olmadığı gibi bedeninizin gözlerine de bağlı değildir. Vizyonun tek kaynağı zihindir. Bu düşünceye daha da alışabilmek için dersi uyguladığınız çalışma sürelerinin bazılarını gözleriniz kapalı bir şekilde uygulamaya ayırın. Dışınızdakilere değil, içinizdekilere odaklanın. Aklınıza ne gelirse, nesneler, görüntüler, duygular, her şey olabilir. Onu konu olarak kullanın. Bugünün dersi hepsine uygundur. Yani gözümü kapatıyorum ve dersin cümlesini içimden söylüyorum. Neydi dersin cümlesi? Tanrı gördüğüm her yerdedir, her şeydedir. Çünkü Tanrı benim zihnimdedir. Bir masaya uygulayabilirim. Tanrı bu masadadır çünkü Tanrı benim zihnimdedir. Tanrı bu ışıktadır çünkü Tanrı benim zihnimdedir gibi. Gözümü kapattığım zaman gözümün önüne gelen bir ilişki olabilir, o gün yaşadığım bir konu olabilir, herhangi bir durum olabilir. Tanrı bu durumdadır çünkü Tanrı benim zihnimdedir. Tanrı bu kişidedir çünkü Tanrı benim zihnimdedir şeklinde bu dersi uyguluyoruz. Evet, iyi çalışmalar diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.